Evet beyler, denem, yani denesem hesabı değiştirdim. elli beş bin lira param var. Ha, elli beş bin. A U G evet böyle. Abi A U G fena oldu ya. Ha. Kar doksan sekizde atlan, atlan, atlan desen aldım. Glock, Glock böyle. Abi bu ne? Oha, M dört, e, M dört yüz altmış sekize bakın abi, oha. Çok güzel. Şöyle bir ne yapayım, öyle şey yapayım. yüz on beşe e, bunu çıkarttım. Yani karttan desen çıkarttım. Onun dışında bakıyorum. Ve efsane abi, bu ne? üç, dört tane efsanesi var. Deseni var. Üst, üst etemsi var. Süslücü ve alt etemsi var. O efsane durmuyor mu ya? Abi şu F P S moduna bir bakın. Allah'ım ya. Böyle bir güzellik yok abi ya. <clears throat> ee, P doksanın böyle. Bir şey değil. Böyle bir şey oldu lan. Ama ben üst etemsi de kullanıyorum. Dizeyi de kullanıyorum. Ben böyle kullanıyorum baba Deagle. Ondan sonra abi karambit efsane yapmış abi, şu karambitin şu güzelliğine bakın. Allah'ım böyle bir güzellik yok. Şöyle bir F tuşuna basayım. Öf. Öf. Bebek. Ondan sonra şöyle silahlarına bakıyorum da fazla bir şey yok. Evet. Ben de artık kullanmıyorum. Ben pompa hiç kullanmıyorum abi. Ben Magnum Magnum hiç kullanmıyorum. Tar. Ben ben ama M altı güzel. M altı güzel. Ben bu silahları kullanıyorum. Atabete kullanıyorum. Mugant da kullanıyorum. Silahları belki kullanırım. Çünkü Vendetta'sı var. Abi çıka çıka buna buna çık abi Vendetta ya. Teybe geç. Oha, M P yetmiş altıya bak. Oha. Oğlum ben ne yapıyorum? Oha. Deseni, üst örneklentisi alt, aksesuar. Oğlum oha, fırat full sultan yapıyorum lan M P yetmiş altı S Tek dokuz Machete böyle. Kukri böyle. Yani.
Bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın beyler. Hadi bakalım. See you. Kapatamadım.